Hocam bir diğer ders sınavda.
Tamam, onu hallederiz. Sınavda sıkıntı yok da. Ahlakla ilgili ne yapıyorsunuz? Peki, biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in 5 tane ana konusu vardı. Bunlardan bir tanesi inanç, bir tanesi ibadetler, bir tanesi üçüncüsü neydi?
Ahlak.
Ahlak. Peki ahlaklı olmak deyince aklınıza ne geliyor?
Hilmi Efe.
Hilmi Efe en ahlaklı. Değil mi?
Evet hocam.
Mesela Selim, Hilmi Efe hakkında ne söyleyebilirsin ahlakla ilgili?
Çok terli. Çok dürüst.
Çocuklar. Akıl zeka oyunlarında dereceye giren öğrencilerimizin hem belgelerini hem de madalyalarını takdim edelim. Öğrencilerimizi tahtaya alalım. Dereceye giren öğrencilerimizi. Buyurun. İlçede dereceye giren İbrahim öğrencimizi tebrik ediyoruz. İlde üçüncü olan öğrencimizi tebrik ederiz. Ve Türkiye Şampiyonası'nda üçüncü olan, Türkiye üçüncüsü olan Muhammed Ali Özdemir'i tebrik ediyorum. Madalyalarını takdim ediyoruz. Hayırlı olsun. Başarılarının devamını diliyoruz. Alkışlayalım arkadaşlar.
Benim adım Muhammed Ali Özdemir. Kızıllar Köyü'ndenim. 8'e gidiyorum. LGS'ye çalışmış hocam. Çalışıyorum. Bu oyuna benim Durmuş Ali Hoca çalıştırdı. Dedi ki her sene turnuvalar oluyor. Neden olmasın dedi. Bize bu oyunu alıştırmaya çalıştı. Oynattı her gün, her gün çalıştı. Sonra son gün geldi, ilçeye yarışmaya getirdi. İdaremizin, okul idaresi sayesinde ilçede yarıştık. Birinci geldik. Oradan ile gittik. İlde de birinci gelince Türkiye turnuvalarına kaldı. Orada da üçüncü gelince Böyle bir şey oldu.
Peki niye seni yönlendirdiler bu oyuna? Ne yapıyordun?
Ben yani çok diğer oyunlarda da başarılıydım. Bu oyunu da getirince yani her sınıfta birbirlerimizle oynarken yani böyle bir şey oldum. Yani ortaya çıktı. Herkesi yani arkadaşlarımla oynarken birbirlerini yeniyordum. Hepsini yendim. Hoca dedi ki turnuvaya götüreceğim dedi. Turnuva düzenlenecek dedi. İçinden de beni seçti iyi olarak. O da yükseldi hocam. Derslerle aram orta seviye. Çok güzel diyemem. Ama yani zeka oyunlarını ayrı bir seviyorum. Derslerde iyi olmayabilirim ama ya zeka oyunlarını çok seviyorum. Büyüyünce kendi iş sahibim olmanı istiyorum. Yani kendim iş sahibi bir dükkan açmak istiyorum büyüyünce.
Ne üzerine?
Ne üzerine yani yedek parça olabilir sanayide. O evet, mekanik üzerine.
Mekanik üzerine.
Ben İbrahim Yüce, Kızıllar Köyü'ndeyim, Adana Kozan. Ben geçen seneden başladım. Durmuş Ali Hoca yeniden yine yönlendirdi. Mangala ve revers olarak. Ben reverse'de katıldım. Yani arkadaşlar falan iyi dedi. Reverse'de katıldık. Geçen sene de ilçede üçüncü geldim.
Evet, öğretmen üçünüzü seçmesinin özel bir nedeni vardı. Neydi bu?
Dersi çok kaynatıyorduk. Yaramazlık yapıyorduk. O yüzden üçüncü seçti. Diğerkinler derse daha azimli. Biz değiliz.
Ama akıl zekada güzel bir başarı elde ettiniz.
Evet.
Şimdi neler düşünüyorsun?
Şimdi yani nasıl desem, derse derece yapamazken yani bu tür oyunlarda falan derece yapıyoruz. Yani herkesin istekli olduğu konularda yönelmesi gerekiyor bence.
Bilir miyim?
Ben Selim Aydoğmuş, Adana Kozan Kızıllar Köy Ortaokulu'nda okuyorum.
Evet.
Ya iyi oldu. Bize de güzel bir an oldu başarılarımız. Yani biraz sıkıntılı olsa da yani güzel oldu. Ya ben bir önceki sene arkadaşım gibi bir önceki sene gitmiştik yani aynı şekilde Durmuş Ali Hoca sayesinde. O geçen sene üçüncü olmuştum. Bu sene biraz daha gayret edip ileriye yöneldim. Yani oldu bir şekilde.
Mutlu musun?
Evet.
Peki arkadaşlarına tavsiyen ne olur ya?
Vahap Devran, Kızıllar İlkokulu Ortaokulu Okul Müdürü. Kurumumuzda bütün öğretmenlerimizle şunu amaçladık aslında. Öğrencilerimizin hem akademik başarılarının arttırılması hem de davranışsal anlamda ehil insanlar yetiştirme amacıyla öğretmenlerimizle yapmış olduğumuz toplantıda akıl zeka oyunlarına yönlendirme fikri ortaya çıktı. Bu fikir kapsamında okul beden eğitimi öğretmenimiz Durmuş Ali İldeniz hocamız sağ olsun öğrencilerimizle ilgilendi. Önce ilçe dereceleri, sonra il dereceleri, en sonda Muhammed Ali 8. sınıf öğrencimiz Muhammed Ali Özdemir Türkiye üçüncüsü Oldu. Bu başarıdan dolayı hem ilgilenen öğretmenlerimize hem de öğrencilerimizi tebrik ediyor. Sizlerin huzurunda da teşekkür ediyorum. Yani yalnızca bu üç öğrencimiz değil, okul genelinde yapmış olduğumuz bir çalışma. Akademik anlamda çok başarılı öğrencilerimiz olmasına rağmen olmayan öğrencilerimiz de bu şekilde dikkat sürelerini yoğunlaştırmak amacıyla akıl zeka oyunlarına yönlendirdik. Meyvelerini de aldık. Hem akademik anlamda hem de dediğim gibi davranışsal anlamda iyiye yönelik bir çalışmaydı. Bu çalışmada tekrardan emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Muhammed Ali Özdemir'in annesiyim. Bu oyunda öğretmenimiz Durmuş Ali İldeniz'e çok teşekkür ediyorum. Çok katkıları oldu. Okul idaresine de ve öğretmenlerimize de çok teşekkür ediyorum. Oğlumun başarısından dolayı da çok mutluyum. Devamını bekliyoruz inşallah. Oğlum evet okul yönünde derslerde çok iyi değil, doğrudur. Ama daha farklı yönlerde iyi. Mesela araba tamirciliğini falan çok istiyor. Elektronik şeylerle çok uğraşıyor. Seviyor öyle şeyleri. Ders çalışmayı doğru çok sevmiyor. <laughs>
Ama bu yeteneğinin keşfedilmesiyle artık onu da seviyor herhalde.
Evet, evet. Bu öğretmenlerden dolayı sağ olsunlar. Bu oyundan dolayı artık daha iyi yapıyor bu iş. Yani çalışmaya çalışıyor.
Hocam nerede alan daha fazlaysa o tarafa yöneliyoruz. Sen hamle yaparken karşıdakinin hamlesini bozmaya çalışıyorsun. Bunlar çok kolay, yani çok kolay olduğu için rakip daha çok çıkıyor. Mesela mangala falan zor olduğu için bunu başarabilen çok az. Abluka kolay olduğu için çoğu kişi